Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Ruslar Türkiye'nin SİHA'larını Çin'den aldıkları dronlarla vuracak. Ukrayna'nın Türk SİHA'larına karşı Rusya Çin'den drone istedi. Dün Amerika istihbaratından bazı yetkililer Moskova yönetiminin Çin'den askeri silah ve destek istediğini öne sürdü. Bu iddiayı Rus ve Çinli yetkililer yalanlarken bazı kaynaklar Putin'in Çin'den insansız hava aracı talep ettiği öne sürdü. Türkiye ile Ukrayna son dönemde İHA ve SİHA konusunda ortak adımlar atmış ve Kiev yönetimi Türkiye'den çok sayıda insansız hava aracı satın almıştı. Ve bu aldığı İHA'larla Rus ordusuna çok büyük kayıplar vermişti. Şimdi ise Rusya Türk İHA'larını vurmak için Çin'den İHA istedi. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın yirmi birinci gününde peş peşe açıklamalar geliyor. Dün gece Amerika ile Çin yedi saatlik bir görüşme gerçekleştirirken önceki gün ortaya atılan Rusya'nın silahları bitiyor, Moskova Çin'den askeri destek istiyor iddialarıyla ilgili de dikkat çekici bir açıklama geldi. Amerika'nın önde gelen medya kuruluşlarından Bloomberg'e konuşan Amerikalı kaynaklar, Rusya'nın Çin'den silahlı insansız hava aracı istediğini ve bu İHA'larla Türkiye'nin gönderdiği Bayraktar T B ikileri vuracağını duyurdu. Amerika'nın bu açıklamayı Avrupalı müttefiklerine Şubat ayının sonunda yaptığını aktaran yetkili, bu dönemlerde Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başladığını da hatırlattı. Bloomberg'e konuşan ve ismini açıklamayan yetkili, Biden yönetimi Rusya'nın en güçlü diplomatik ortağı Çin'i engellemek için harekete geçti dedi. Son yıllarda Türkiye ile Ukrayna arasındaki askeri ve savunma sanayindeki işbirliği iyice kuvvetlendi. Kiev yönetimi son yıllarda Türkiye'den yaklaşık yirmi drone satın alırken, geçen aylarda Erdoğan'la Zelenski arasında bir araya gelerek üretim kapasitelerini artırmak için anlaşma sağlanmıştı. Rusya'nın işgalinin başladığı günlerden beri Ukraynalı yetkililer Türkiye'den satın alınan İHA ve SİHA'ların etkisini sosyal medyadan övmüştü.